Arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Excel'de hücreyi odakla özelliğine bakacağız. Genellikle tablolarda işimize yarayan güzel bir özellik. Uzun tablolarda özellikle hangi hücre ve satırda olduğumuzu görmek açısından önemli bir nokta. Bu özelliği nasıl aktif edebiliriz? Üst menüde yer alan görünüm sekmesine tıkladıktan sonra alt kısımda hücreyi odakla tuşu bulunuyor. Bu kısma tıkladığınız zaman özelliğimiz aktif hale gelebiliyor. Burada herhangi bir hücreyi seçtiğinizde o hücrenin hangi satır ve sütunda olduğunu odak noktası olarak renklendirip gösterebiliyor. Bu rengi yine yanda açılır sekmesinden tıklayarak odak hücre rengini değiştirden farklı bir renge boyayabilirsiniz. Bu şekilde kullanım sağlanıyor. Eğer bu özelliği tekrar aktif halden çıkarmak istiyorsanız tekrar görünüm sekmesinde hücre odaklı kısmına gelip tıkladığınız zaman aynı özellik kalkmış oluyor. Bu şekilde bu özelliği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.